Ölmüş lan dayı. Bugün maç atacağız babalar. Güzel bir maç yapalım. Şöyle rakip geldi otuz level. Biz de otuz bir levellik. otuz bir levellik. otuz bir. otuz bir bak yapma. Amına koyayım böyle level mi olur lan dayı? Hadi bakalım usta başlayalım maça. Bol eğlenceli maç olur inşallah babalar. Yapalım baba. Baba sana ne olmuş baba? Ölmüş lan dayı. Vay götlek vay adam adam iyi oynuyor gibi usta lan. Olsun sıkıntı yok amına. Şunu şöyle koşa çekeyim de ona. Akılır makılır şimdi. Sıkıntı olur baba. Adam büyük top açtık. Amına koyayım bizde yok mu sanki? Bizde de var. Ya yaptın ne amına koyayım? Ben açmadım bak. Güzel açmayan adam açmam baba. Ben açarım açmam. Şimdi Ronaldo. Ronaldo. Ölmüş lan. Bak, üzülmeye üzülmeye gerek yok. Bu oyun. Yenilmek de var, kaybetmek de var amına koyayım. O zaman oynamayalım. iki iki sıkıntı yok. Güzel maç. Alttan vuruş. Üstten vuruş. Olmadı dayı. Bak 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 kafam karıştı şimdi amına koyayım. Niye gitmiyor bu gerileri amına koyayım? Bak bak. Bak bak bak. Götlek seni. Amına koyduğumun dingele. Ah. Oğlum adam işte top geçiyor. Böyle salak saçma oyun mu olur amına koyayım ya. <laughs> Adam akıllı oyun yap. Massimo. Massimo. Ölmüş. Adam isme bak. Lezilme. Memi bir. <clears throat> Sesim niye iyi çıkmıyor lan dayı? Ölmüş lan hayvan. Şeytan seni. Şeytan. Adam yenemeyecek. dört üç. Adam iyi oynuyor değil de adam bir değişik oynuyor amına koyayım. Sanki cipsiden çıkmış gibi oynuyor ya. Patostan çıkmış gibi. Ama iyi yani çocuk oynuyor. El ayağı iyi. Elini ayağını öpeyim diyormuşsun. Ne öpmesi amına koyayım, saçmaladık. Usta bir yorum yorum yapın. Abone olun kanala. Kanalı yeni kurdum. Desteklerinizi bekliyorum babalar. Beğenenden de yorum yapandan da yapmayandan da Allah razı olsun. Çok video gelecek baba. Eğleneceğiz hep beraber. yedi üç oldu dayı. Bak bilerek gol yiyeceğim. Bak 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 bak. Bilerek gol yiyeceğim. Bak bak bak. O kendim attım sanacak. İyi bak. Bak bak bilerek yedim. Bak bak bak. Babalar. Abone olun, like atın. Tamam mı? Desteklerinizi bekliyorum. Sağ olun. Sizi seviyorum babalar. Saygılar. Ölmüş lan dayı.